Selamünaleyküm. Merhaba değerli ülkemin insanları. Bakın değerli canlar. Ben partiler üzeri konuşuyorum. Ben on beş yıldır bu ülkenin sorunlarını anlatıyorum. Bu adamlar ülkenin bütün kaynaklarını çalıyorlar. Neden anlamıyorsunuz? Bakın AK Parti'ye halen oy veren kardeşlerim. Ya ben sizin de iyiliğinizi istiyorum. Kardeşim bu ülke sosyal bir devlet mi ki sen kendini sömürtüyorsun? Bu ülkede milyon dolar paralar toplanıyor. Elektrik parası, su parası, vergi, da, ev kira paraları, vergileri, emlak vergisi, köprü vergileri. Yahu arkadaşım noterlerde noter vergileri, banka vergileri, attığın adım bile vergi veriyorsun ya. Arabanın aldığın benzin, o hepsi vergi. Bu para nereye gidiyor hiç sormuyorsun kardeşim benim. Bakın ben videolarımda bazen bağırarak konuşuyorum. İnanın yani istemeye istemeye bunu yapıyorum. Sizler duyun diye. Ya bir insan beş bin tane kelime konuşur, kimse duymaz. İlla beş bin birinci kelime konuşulacak, duyacak. Ya ne olursunuz biraz insanları duyun. Ne demek istiyor? Ben şu anda Cumhurbaşkanı adayı değilim. Milletvekili adayı değilim. Bana ne C H P'den, H D P'den, diğer partilerden. Ben halkım, halk senin, benim, senin evinin içinde ne zulümler yaşadığını görüyorum, hissediyorum kardeşim benim. Partiler üzeri ben konuşuyorum. Senin bütün geleceğin çalınıyor. Bu adamlar bırakmıyor bu ülke sosyal bir devlet olsun. Ülkenin bütün kaynakları çalınıyor. Bakın hazinede toplanan milyon T L dolar paralar var. Bu paralar nereye gidiyor? Niye vatandaşa hesap verilmiyor? Neden bu toplanan vergiler sosyal yardım olarak AK Partili, C H P'lisi, H D P, M H P'li bütün halka sesleniyor. Neden kardeşim senin mutfağın dolu değil, evine et alamıyorsun? Neden ayda sana altmış yetmiş milyar sosyal yardım yapılmıyor? Bu paranın hesabını sorduğun an sana ya deli raporu veriyorlar, ya seni cezaevine atıyorlar, ya seni tehdit ediyorlar, ya sürgün yiyorsun. Kardeşim sen üç ay dört ay evine ekmek götüremezsen, işsiz kalırsan vallahi billahi suça bula-, bulaşacaksın. Bakın bütün hangi partiye oy verirsen ver, ver beni ilgilendirmiyor. Ama ben hepinizin iyiliğini istiyorum. Bakın biraz şu artık kör düşüncelerimizden kurtulalım hepimiz ya. Allah aşkına ya. Adam sen dört ay beş ay evine ekmek götüremezsen kardeşim suça bulaşacaksın. otuz yıl boyunca cezaevlerinde ciğerin çürüyecek. Bizler çektik bari siz çekmeyin ya. Çocuklarınıza güzel bir gelecek. Bunu haklarınızı anayasada garanti altına alın. Yasa çıksın. Sosyal bir devlet olsun. Hep yani biz mecbur muyuz Türkiye'de bin tane zengin iş, iş adamını zengin etmeye? Ya seni perişan ediyor kardeşim. Elektrik kurumunda para çalınıyor, vergi dairelerinde çalınıyor. Devletin bütün kurumlarında çalınıyor. Allah aşkına bu sesi duyun. Ona göre haklarınıza sahip çıkın kardeşim. Dayanışma içinde olun. Tek yumruk olsun.